Bugün Fragrantica ödüllerine bakacağız ve ekranda gördüğünüz üzere en iyi şişe tasarımını seçeceğiz. Birazcık farklı konu olsun. Uzun zamandır böyle parfüm incelemeleri atıyordum. Birazcık da insanların zevkine bakalım. Bakalım ne tarz şişeleri beğenmişler. İki sırada Guerlain'ın Sonradan Görme adlı çalışmaları var. Hani bu iki şişe tasarımına iyi bakın. Birinci ve ikinciye. Amour Celeste ve Muguet Millésime whatever işte dandik bir şey. Bu iki parfümü de koklamadım ama bu şişeler bana direkt bir şekilde sonradan parayı bulmuş ve evinin tuvaletinin kapı kolunu bile gold renk yaptırmış, böyle teninin altındaki kalitesizliği hissettiğin o sonradan görmeyi hatırlatıyor. Üçüncü de Guerlain, üçüncü de çok. Hani üçüncü diğerinden daha iyi ama o da yani böyle sonradan görme şişesi. Ya bunlara kim oy vermiş ya? Şaka gibi ya, böyle saçma sapan şeylere beğeniyor musunuz gerçekten ya? Tabii ki tüm dünya oy veriyor. Bu tip sonradan görme tarz, bilmiyorum ya, acaba şu ara işte Arap Yarımadası da aşırı parfümlere girdi. Klon mulon böyle insanlar takip ediyor. Onlar mı oy verdi? Yoksa Avrupalılar mı oy verdi? Bilmiyorum. Diyorum bir tane böyle bir vazonsu bir şey var. Ya bu da şimdi güzel bir şişe gibi gözüküyor ama çantaya atamazsın. Valize koyamazsın. Ama bu ne? Şaka gibi ya. Kapağını kaybetsen yani hiç münasip olmayan bir objeye benzeyecek. Hani bu ne diyeyim yani. Buna da oy vermezsin. Ha bak bu güzelmiş ya. Dries Van Noten. Ama bu da oy vereceğim kadar iyi değil. Bu neymiş? Lalique'den. Saçma sapan bir şişe ya. Oo, bu fena değil ha. Bu fena değil. Ama oy vermeyeceğim. Burada bir Dolce Gabbana'nın Devotion parfümünün bir şişesi var. Buna oy versem mi? Buna oy vereceğim çünkü böyle kalp şekli. Kalp şekli şişe güzeldir. Bu da şimdilik oy verelim. En son bir ne? İyi iş yapmamışım. Neyse vermezsek de vermeyiz, çok da belli. Ama bunu bir düşüneceğim. Guerlain Cherry Blossom berbat bir şişe. Oo, bu karga mı? Grimoire G Performs. Bu karga ise eğer benim bir numaram. Karga benim en sevdiğim hayvandır. Yani dünyada da gördüğüm sayılı böyle ultra zeki ama bir o kadar da duygusal zeka bakımından kendini ileriye götürmüş hayvandır. Kargayı çok severim. Buna oy veriyorum eğer kargaysa. Diorissimo çok kötü.
Tesseract House of Atropa. Bak. Olay budur. Çok güzel. Şu ana kadar favorim kargayı da geçti. Tesseract House of Atropa parfümü. Çok güzel bir şişesi var. Bu olmuş. Merchant of Venice'in bu şişesi bence 5 para etmez. Guerlain yine Guerlain'lığını konuşturmuş. Rezil bir şişe. Ya Guerlain'ın bu kadar üstlerde var da bunlar ben en beğenmediğim şişe markası. Hiç, hiç, hiç iyi değil. Bu Lalique de çok üstlerde var ama bu da bence çok güzel değil. Fortune Leaves. Oo, Atelier des Heures. Bu parfüm çok güzel bir şişelere sahip. Yani elinize aldığınızda gördüğünüzden daha iyi olduğunu anlıyorsunuz. Bunu şöyle kavradığınızda elinize oturumu, kıvrımları falan inanılmaz iyi. Bu da çok iyi zaten bu incelemesini yaptığım parfüme, Luna Feline parfümüne benziyor. Bu daha da iyi bir şey olmuş. Bu güzel ama <coughs> çok farklı değil derken altta mesela bir tane mavi Atelier des Heures gördüm. O da çok iyi. O da çok iyi yani. Ama ben şu ana kadar benim favorim şu buz şeklinde olan parfüm, Atropa parfümü. Moon Emanuel Ungaro da çok güzel bir şey olmuş. Ama şey değil yani. Bir numaram kadar değil. İkiye de kesin koyarım diyemiyorum. Yine Guerlain'dan aptal aptal parfümler. Hiç beğenmedim. Bu Argos'un şişeleri de fena değil ama yok ya. Yine kullanışsız şişeler Carolina Herrera'dan. Carolina Herrera zaten kullanışsız şişe yapma konusunda belki de en üst marka. Çok kötü şişeler görüyoruz. Bunlara oy vermişler. Bak bu güzel Idilios Rubini. Ama <coughs> şimdiden ikiye koyarım diyemiyorum. Bu Micallef'in şişesine bak ya. Şeye benziyor bayağı. Ormond Jane şişelerine benziyor. Bu Merchant of Venice şişesi güzel. Ama ki ooo, White Hero Potion of a Lifetime Adialevan. Çok iyi ya. Yani bakın şu ürün kalitesine baksana. Bu şişeyi beğendim. İkiye koyuyoruz. Her dine saygımız sonsuz. Şimdi bu yani Hristiyan mısın falan demeyin yani. Biz Müslümanız ama her dine saygımız sonsuz. Bu da çok güzel bir şişe. Ben bunu ikiye koydum yani. Oo. Şu Cosmic Emanuel Ungaro da çok güzelmiş ya. Onun zaten başka parfümünün şişesini de beğenmiştim. Ama 3'e koydum mu bilmiyorum. İniyoruz aşağı biraz. Yok ya. Neandertal. İyi, iyi, iyi ama wow değil. Bu da iyi. Nina Rouge da iyi bayağı. Guerlain yine Guerlain. Guerlain. Adam ol Guerlain.
Oo, Adi Alavan bu işi yapıyor ya. Adi Alavan ne iyi var. Ama 3'e almam, 3'e almam. Bunlar kötü. Alexandria C kötü. Bu balıkçık iyi. Yine Atropa. Balıkçık iyi. İyi şişeler yapıyor. <coughs> Bunlar da iş yok. Şu şişe çok iyi ya. Tony Iommi Deified parfümünün şişesi çok iyi ama 3'e almam. 3'e almam. Angel's Share, Paradise iyi bunlar. Bunlar iyi şişeler ama net bir şekilde diyemem yani 3'e alırım kesin diye. Oo! <laughs> Şuna bak ya. Elmas yüzük dizaynında bir parfüm şişesi. Love. Eau de Parfum. Çok güzel. Bunu 3'e koyarım şu anlık ama elenebilir tabii ileride. Bakalım, ilk üçümüz belli oldu şu an. Black Obsidian güzel. Bu da çok güzel. Globe Soradora. Bayağı iyi olmuş. Delina'ları beğenmiyorum ben. Mugler Alien'ları hiç beğenmiyorum. Penhaligon's'ın bu serisini beğenmiyorum. Dandy serisi olan. Ben House of Oud'un şişelerini de pek beğenmiyorum. Oo işte. Şişe deyince olay budur ya, Valentino. Valentino Donna Born in Roma Ivory. Bunu ben 3'e alıyorum. Yani bu yüzüklü şişeyi 4'e atıyorum. Ve 3 numaraya Valentino Donna Born in Roma'yı aldım. İlk üçümüz şu an gayet güçlü. Amouage'ın kadın şişelerini beğenmiyorum. Bu Angel Share şişesi güzel. Yine Atelier des Heures pembe olan şişesi güzel. Bu balığa benzeyen şişe Atropa'dan yine. Atropa bu işi yapıyor. Ama en iyisi değil. Bu da çok güzelmiş. Cherry in the Woods. Bayağı iyi şişe. Ama 3'e almam ben. 3 birazcık klişe oldu ama iniyoruz aşağı. Kaydı. Bak mesela bu güzel ya. Bu güzel. Crystal Emerald Versace. Ama 3'e alacak kadar değil. Ya ben böyle mesela bak Fantasia. Ya böyle kapağında cık cık cıklı olan şişeleri beğenmiyorum yani. Asla da öyle bir şey yapacağımı düşünmüyorum kendi parfümlerimde. Baksana. Christian Louboutin. Ne biçim şişe yapmış. Bu yine fena değil ya ama tabii ki benim zevkime çok uzak.
Good Girl'ın şişesine bak ya. Aa, Lattafa. Bu Her Confession, His Confession. Ya bunlara şişesine dokunmak lazım. Bunların kapağı muhtemelen çok dandik. Ama <coughs> fena gözükmüyor. Yine Xerjoff'un bu ne? P18. Bayağı iyi şişeymiş o da. Onu ilk kez gördüm şu an. Amour Romantique. Bu da Addia Levan. Bu işi iyi yapıyor. Oo, bu da çok iyi ya. Ama ilk üçe giremez. İlk üçümüz şu an çok net bir şekilde gidiyor. Bunun burada ne işi var ya? Balenciaga. Çok kötü şişe. Oraya koymuşlar. Roger Elysium For Her olması lazım. Yine Neandertal'in bir şişesi. Aynısının farklı rengi. Güzel, güzel. Ama şey değil yani. İlk üçlük değil. Luna Feline'nin şişesini görüyoruz. Diğer renkleri daha iyiymiş. Basilica di Asi Filippo Sorcinelli. Ya Penhaligon's'ları buraya almayacağım. Bu pembe pantere bak ya House of Sillage'dan. Ne biçim bir şey yapmışlar. Argos'ları almam. Pepe Jeans'in şeyine bak, şişesine bak ya. <laughs> Allah Allah. Ne işler yapıyorsunuz ya. La Vie Belle'lar. İniyoruz. İyi yayınlar. Midem bulandı. Hiç beğenmem şişelerini. Paradora. Bunun burada olması tamamen rezillik. Yani bildiğin şey klonu. Şişe olarak tabii ki. Penhaligon's klonu. <coughs> Şu ana kadar bunlar kötü. Bunlar bayağı kötü. Buralara hızlı iniyorum. Kayda değer bir şey var mı diye. Myself Absolute çok güzel bir şişesi var. Yani Jean-Paul Gaultier artık alınmaz herhalde. Bak şu Teriak parfümünü inceleme. Havaya bak. Acaba bu hava ne kokuyor? Havanın lan ne oluyor? Bu havanın rengi niye böyle? Anasını satayım. Kıyamet mi geliyor?
Lattafa Teriaq Intense iyi koku, bayağı iyi koku ama şişesi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Buralarda da bir şey yok artık. Evet. Kapatma vakti geldi. İlk üçümüz belli. <clears throat> İlk üçümüzü tekrardan buraya koyarım ve en iyi şişe benim zevkime göre bunlar. Ben sizin zevkinizi de merak ediyorum. Siz bu Guerlain'ın sonradan görmek keko tarzındaki şişelerini beğeniyor musunuz? Yoksa benim gibi daha ya çok sıra dışı ya da kusursuz sadeliği mi beğeniyorsunuz? Merakla bekliyorum.